Dur dedim ama kalbim dedi beni yolla.
Zula'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Osman arkadaşlar. Bugün A K kırk yedi videosunu kaydedeceğim sizlerle birlikte.
Yolla yollara düşsün.
Birazdan grupta oda bilgilerini paylaşacağım.
Aşk yokuşlara küskün.
Ben, ben de zehir deseni var biliyordum ama maalesef yokmuş. O yüzden şimdilik duman deseniyle oynayacağız arkadaşlar.
Gitme kalbim sen beni bir başıma koyma.
Üst eklentimizde analog holo eklentimiz var.
Bak ne hallere düştüm.
Ön eklentinde efsane Vendetta'mız var gördüğünüz gibi.
Aşk yokuşlara küskün.
Alt eklenti olarak taktik lazer kırmızımız var. Aksesuarlarda ise arkadaşlar renkli, renkli kuru kafa var.
Dur dedim ama kalbim dedi beni yolla.
Hadi A K kırk yedi ile oynayalım biraz.
Yolla yollara düşsün.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi duman deseni ve Vendetta ile güzel bir A K kırk yedi oldu.
Aşk yokuşlara küskün.
Ben de zehri var biliyordum ama yokmuş.
Gitme kalbim sen beni bir başıma koyma. Bak ne hallere düştüm. Aşk yokuşlara küskün.
Abi bu arada bize Resward, Babacan
Tamam böyle durum belli, benim böyle sonum belli, benim böyle elim böyle kolum görmedim ben böyle.
ve listede gördüğünüz arkadaşlar iş. Lan yapılır mı lan bu bana?
Dur dedim ama kalbim dedi beni yolla. Yolla yollara düşsün. Aşk yokuşlara küskün.
Biri suya atladı.
Gitme kalbim sen beni bir başıma koyma. Bak ne hallere düştüm.
Ya Allah kahretsin böyle işi ya.
Aşk yokuşlara küskün. Dur dedim ama kalbim dedi beni yolla. Yolla yollara düşsün. Aşk yokuşlara küskün.
Ya var ya, gemi haritasından nefret ediyorum.
Gitme kalbim sen beni bir başıma koyma.
Sizden de nefret ediyorum beyler. Duyuyor,
Teşekkür ederiz.
Karşılıklı.
duyuyor musunuz beni?
Bak ne hallere düştüm.
Ya oğlum bombayı açsaydık keşke ya.
Aşk yokuşlara küskün.
Oğlum o zaman kazanma fırsatınız yoktu ki.
Tamam böyle durum belli, benim böyle sonum belli, benim böyle elim böyle kolum görmedim ben böyle sorun.
Ah ah ah, önümdeki adamı vuramıyorum, çıldır. Ya bak iki saat mermi doldurmuyor ya. Artı beş olsaydı işte.
Dur dedim ama kalbim dedi beni yolla. Yolla yollara düşsün.
Artı beşli herkes oynuyor kardeşim.
Ya bırak.
Aşk yokuşlara küskün. Gitme kalbim sen beni bir başıma koyma. Bak ne hallere düştüm. Aşk yokuşlara küskün.
Alın size lan.
Dur dedim ama kalbim dedi beni yolla. Yolla yollara düşsün.
Of lan, of adam gelmiş yanımda beni vuruyor ya.
Aşk yokuşlara küskün. Gitme kalbim sen beni bir başıma koyma.
Ya benim ölmemin sebebi ne biliyor musunuz?
Bak ne hallere düştüm.
Ben çok açıkta oynuyorum mesela, çıkıyorum ya.
Aşk yokuşlara küskün.
Çıkmasan da onlar geliyor.
Ya ondan ziyade ha, dediğim gibi şey oluyor ya.
Tamam böyle durum belli, benim böyle sonum belli, benim böyle elim böyle kolum görmedim ben böyle sorun.
Allah kahretsin böyle iş. Bombeleri kapatmasaydınız.
Babacan vallahi kapa kardeş.
Hangi tuştan kapanıyordu o?
Alt F dört.
Tamam.
Allah kahretsin. Ölmüyor lan bir türlü. Kafaya kafaya sıkıyorum o kadar. Ah! Toplu katliam yapacaktım da işte. Olmadı ya la. Bak hele ya Allah'ım ya, bak hele ya. Şansına bak adamın. Çıldırıyorum. Aha. Çık çık çık. Öl de. Ah ulan ah ah. Dua edin de mermim bitti.
Sizinle burada değil. İçeride oynayacağım kardeş.
Aha. Sizinle bununla değil.
Ayağım kaydı da düştüm.
Artı beş ile oynayacağım sizinle.
Adamlar denize giriyor birader.
Ha ha ha.
G G.
G G beyler. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi A K kırk yedi zaten hepinizin bildiği gibi e, çok tepiyor ama bence çok güzel bir taarruz, özellikle artı beşe basılınca. Bana eşlik ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın.